Merhaba gençler, ben Çelik Hasan Çelik. Şimdi 2025 AYT'ye bence çok uygun bir tane yarım açı sorusu çözelim. Şimdi bak yukarıda sinüs 3 alfanın veya 3 teta'nın açılımını vermiş. Bunu ezbere bilmek zorunda değiliz. Zaten böyle bir şey sorulduğu zaman formülü bu soruda verildiği gibi bize verir. Ama bu formülün daha güzel uygulanabilmesi için biz bunu ne yapalım? Daha uygulanabilir, kullanılabilir hale dönüştürelim. Şimdi açılar bak biri diğerinin 4 katı. Biz 4 katı ile ilgili bir şey bilmiyoruz. Ama biz ne biliyoruz arkadaş? Sinüsle kosinüs birbirlerini kaç dereceye tamamlayabiliyorlardı? 90 dereceye. O zaman ilk önce yukarıdaki sinüs 80 yerine ne yazayım ben? Kosinüs 10 yazayım. Soru şöyle olsun. Üst taraf kosinüs 10, alt taraf sinüs 20. Artı, bak aynısını buraya yazıyorum. Sinüs 20 bölü sinüs 80 yerine kosinüs 10 yazıyorum. Yaptım nesi? Karesi. Şimdi bak biraz daha birbirine dönüştürülebilir oldu. Amacım yarım açı. Biri diğerinin iki katı gelsin. Hemen şurada özelliği hatırlatalım. Neydi formül? ÖSYM'nin en sevdiği yarım açı neydi? Sinüs 2 alfa ne eşitti? 2 çarpı sinüs alfa çarpı kosinüs alfa. O zaman hemen bakalım ki sinüsün açısı 20, kosinüsün 10. O zaman sinüsü ne yapalım? Yarım açıya düşürelim ki ne olsun? Yukarıdaki kosinüs 10'la bir şeyler sadeleşsin. O zaman kosinüs 10'a dokunmadım. Alt tarafta sinüsü yarım açıya düşürüyorum. Ne yapıyorum? Açıyı yarıla 2 çarpı sin çarpı kos şeklinde yaz. Yani 2 çarpı sinüs 10 çarpı kosinüs 10 yap. Artı aynısını ne yapıyorum? Diğer tarafa. Bak sinüs 20 hemen yarım açıya dönüştürüyorum. 2 çarpı sinüs 10 çarpı kosinüs 10 bölü alt taraf ne? Kosinüs 10 karesi. Şimdi bak sadeleştirmeleri yapalım. Kosinüs 10 ile kosinüs 10 gitsin. O zaman burası bana 1 bölü 2 tane sinüs 10 olsun. Artı burada da yapıyorum sadeleştirmelerimi, gitti. 2 çarpı sinüs 10'un karesi. Aldım karesini. Geldi mi bana 4 tane sin kare 10. Sonra payda eşitleyelim burada. O zaman soru bana 1 artı 8 tane sin küp 10 bölü neye dönüştü? 2 tane sinüs 10'a. Zaten bak amacım ne benim? Küplü bir şey yakalamak. Neden? Bak formülde bana küplü verilmiş. Ama bak bu küplü de katsayım kaç? 4. Ama benim bulduğumda kaç? 8. O zaman diyorum ki ben burayı ne yapayım? 2 ile çarpayım. Soruma uysun diye de şu sorudaki teta yerine ne yazayım? 10 yazayım. O zaman bu formülde hem 2 ile genişleteyim hem teta yerine de 10 yazayım. Yazıyorum o zaman.
2 çarpı sinüs 30 neye eşit oldu zaman? 6 tane sinüs 10 eksi 8 tane sin küp 10 olur. Şimdi bana alt tarafta 8 sin küp 10 lazım ya. Bunu bu tarafa atayım, bunu da bu tarafa atayım. O zaman 8 tane sin küp 10. Dur la, sinüs 310 gibi oldu. Sin küp 10 neye eşit olur? 6 tane sinüs 10 eksi 2 tane sinüs 30. Tabi sinüs 10 özel bir değer değil, dokunamam. 6 çarpı sinüs 10 yazdım. Eksi 2 çarpı ama sinüs 30 özel bir değer değil mi? Ne biliyorum değerini? 1 bölü 2. Yazdım yerine 1 bölü 2. A2'leri sadeleştirdim. Bu oldu mu bana 6 tane sinüs 10 eksi 1. Artık ben arkadaş 8 tane sin küp 10 gördüğüm yere ne yazacağım? 6 tane sinüs 10 eksi 1 yazıyorum. 1 artı 6 tane sinüs 10 eksi 1 bölü 2 tane ne yapar? Sinüs 10. Bak şu eksi 1 ile artı 1 bir ne yaptı? Birbirlerini götürdü. O zaman üst taraf 6 tane sinüs 10 geldi. Alt taraf neydi? 2 tane sinüs 10. Sinüs 10'ları sadeleştirdim. 6 bölü 2'den ne geldi yanıtım? 3. Bence çok güzel bir tane yarım açı sorusu. Diyorum, bitiriyorum. Kendinize iyi bakın. Matematikte kalın. Hoşça kalın. Yani bu hafta, geçen hafta hastaydım. Bu hafta da çok fazla yoğunum derslerden dolayı, öteki ertelediğim dersleri. Pazartesi inşallah limit, türev, integrale başlayacağım. Tekrardan kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.